Kodistan nokta com'dan herkese merhaba. Ben Delimanyak. Bu ilk videolu dersimiz olacak. Hatalar olursa mazur görün. Şimdi dizi değişkenleri göreceğiz bu bölümde. Hemen başlayalım. Vakit kaybetmeden. Index P H P'mizi oluşturalım. Oluşturduk index P H P'mizi ve P H P taglarımızı açalım. Şimdi dizi değişkenler nedir? Dizi değişkenler bir e, değişkenin içerisine birden fazla bilgi atama. Bir değişkenin içerisine birden fazla bilgi atama. Şimdi bir örnek yapalım. Örnekle anlatalım bunu. Şimdi kodistan değişkenini oluşturdum. Array diyorum. Yani dizi, dizi değişken diyorum. Delimanyak diyorum. Birinci değişkenimi atadım. Bir indis numarası sıfır olan bölüme Delimanyak atadım. Şimdi indis numarasını da söyleyeceğim. kodistan nokta com diyelim ve P H P diyelim. Şimdi indis numarası sıfırdan başlar. sıfır, bir ve iki de iki diye devam eder. üç de gelir. Dizi değişken diyelim şöyle. Dizi değişkenler. Bunu bir kaydedelim. Çalışalım. Çalışmasına bakalım şimdi. Localhost'umuzdan çalıştıralım. Ee, tabii ekrana kay-, yazdırmadık. Şimdi ekrana yazdıralım. Echo ile yok. Print ile, print r ile. Şimdi dizi değişkenleri print r ile yazdırırız. Yani print r ile dizi değişkenin nasıl bir yapıda olduğunu görürüz. Şimdi dizi değişkeni yazdırdık. sıfır. İndis numaralı gördüğünüz gibi sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç. Delimanyak, kodistan, P H P, dizi değişkenler diye. Şimdi bir de bunu echo ile yazdıralım. Şurayı silelim. Şimdi echo ile echo ile kodistan yazdıralım. Şimdi hata alacağız. Direkt yazdırdığım zaman array diye hata alacağız. Gördüğünüz gibi. Mesela şöyle para, e, köşeli parantez açıp indeks numarasını yazdığımız vakit, yani sıfır, bir, iki ve üç. Ben bir yazdım. Şimdi kodistan nokta com ekrana çıkması gerekiyor. Eğer buraya dört yazsaydık dördü bulamadığı için, e, hata verdi. dört. Mesela şimdi şuraya dördüncü bir boş değişken oluşturuyorum. Şimdi sıfır, bir, iki, üç ve dördüncü değişken şimdi boş görünüyor. Buraya indis dört yazalım. İndis beş olacak. Yok, indis dört olacak. Ama içerik beşinci içerik olacak. İndis dört. Şimdi şuraya bir de sıfır yazalım. Delimanyak yazması gerekiyor ekrana. Evet, şimdi bu birinci bölüm. Bu birinci kullanım.
Şunları şöyle bir kapatalım. İkinci kullanım şöyle. İndis numaraları, indis numaraları otomatik atanıyordu ya burada. Biz indis numarasını değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Şimdi böyle kodistan diyorum, eşittir array diyorum. Kodistan array dedik. Ko-, e, kodistan değişkeni array olarak atadım. Array olarak tanımladım. Şimdi buraya mesela diyelim, e, indis bir diyelim. Eşittir Delimanyak. İndis iki diyelim. kodistan nokta com. İndis üç diyelim. P H P. Ve tekrardan, e, print r ile yazdıralım. Önce bir pre yaz, pre tagımızı açalım. Ondan sonra print r s kodistan. Şimdi yapım array dizimizin yapısına bakalım. Şimdi kodistan dizisi array. Ondan sonra indis bir, indis iki ve indis üç. Şuradaki değerleri atadım. Mesela ben buraya şey yazabilirdim. P H P yazabilirdim. P H P oldu. Ondan sonra şimdi, e, bu ikinci kullanım. Yani illaki indis numaraları otomatik olmayacak. Yani kendimiz de indis atayabiliriz. Yani şöyle bir de şu kullanımı göstereyim. Şunları silelim. Şimdi mesela ben, e, indis adı P H P olan şeyi ekrana yazdırmak istiyorum. Yazdırdım. E, ondan sonra mesela indis üç num-, üç adlı, e, array'imizi yazdıralım. İndisi üç olan indisi üç olan array'imizi yazdırdık. Dizi değişkenimizin içindeki bilgiyi yazdırdık. Bu ikinci, bunlar hep ikinci kullanımdaydı. Şimdi üçüncü bir kullanım. Üçüncü bir kullanım. Dizi değişken içerisinde dizi değişken oluşturabiliyoruz. Mesela nasıl oluyor bu iş? Ya ondan önce şunu gösterelim. Ee, biz bunları tek tek tanımladık ya, P H P, indis ayrı ayrı. Şöyle de tanımlayabiliyoruz. İndis bir diyelim mesela. Eşittir Delimanyak. İndis iki, iki diyelim. üç diyelim. kodistan nokta com ve P H P diyelim. Bunu böyle de tanımlayabiliyoruz. Mesela echo diyorum. S kodistan İndis bir dediğimiz vakit Delimanyağı ekrana yazdırması gerekiyor. Ee, on dokuzuncu satırda hata aldık. Çünkü e, virgül koymamız, virgül kullanmadık. Virgül kullanmamız gerekiyor. Mesela şimdi indis birin bir yazdık. Öncelikle e, değişen e, şeyimizi yazdık. İndis adımızı yazdık. İndis adımızı yazdıktan sonra indis adımızın değerini yazdık ve bir virgül koyup alta indik ve diğer indisleri yazdık. Şimdi Delimanyağı yazdı. İndis üç diyelim mesela. P H P yazacak. İndis, indis iki dediğimiz vakit kodistan yazacak. Ondan sonra bu ikinci kullanımda, bir dördüncü kullanım ise dizi değişken içerisinde dizi değişken kullanabiliyoruz. Mesela şöyle bir dizi değişken oluşturalım. Yine array diyelim. Şöyle altı atalım. Şimdi değer bir mesela. Değer bir diyelim. Şöyle yapalım. Array diyelim. Yine böyle değişkenler oluşturabiliyoruz. Şöyle yapalım. Delimanyak kodistan nokta com diyelim. Şimdi bunu oluşturduktan sonra şurası tabi noktalı virgül olmayacak, virgül olacak. Bunlara dikkat edelim. Ben arada hata yapabiliyoruz. Gözden kaçabiliyor her zamanki gibi. Sonra şimdi array diyelim tekrar. Veya direkt bilgiye atayalım şöyle. Ee, ne olsun bilgimizde? Ee, dizi değişkenler olsun. Virgül koymamıza gerek yok. Sonrasında echo diyorum. Önce bir pre takımı açalım. Print R ile bakalım dizimizin yapısı nasıl. Şimdi bakalım. Şimdi kodistan, kodistan değişkenimiz bir array. Ondan sonra e, kodistan birinci bölümde, kodistan değişkenimizin birinci bölümünde değer bir var. Değer birin içinde bir array daha var. Yani dizi değişken var. E, dizi değişken içerisinde e, e, indis sıfır, bir ve ikinci indisler var. Bunların içerikleri var. Ve kodistan array'imiz, kodistan dizi değişkenimizde değer bir ve değer iki var. Değer ikide ise dizi değişkenler var. Yani iç içe de dizi değişkenler kullanabiliyoruz.
İç içe dizi değişkenler kullanabiliyoruz yani. Ondan sonra bunu şöyle de yapabiliriz. Şurayı silelim. Mesela şu alta yapalım onu da. Array diyelim yine. Şöyle yapalım. Mesela indis numaraları sıfır sıfırdan başlıyor ya burada. Ben şöyle yapacağım. Indis bir şöyle içe doğru alalım da karışmasın. Indis bir Delimanyak. Indis iki P H P ve indis üç kodistan nokta com. Şimdi çıktığımıza bakalım. Şimdi değer bir ve değer iki. Şimdi böyleydi. Böyle yaptık. Yani şuradaki indis numara nasıl burada değer bir ve değer iki dediysek indis numarası yerine, burada da burada da işte sıfır, sıfır, bir, ikiden başlıyor. Biz burada indis bir, indis iki, indis üç dedik. Delimanyak P H P kodistan nokta com. Ee, peki şimdi ben ek, ek, e, ek, e, şuradaki şeye erişmek istiyorum. Yani değer ikinin içerisindeki indis üçe erişmek istiyorum. Nasıl olacak o iş? Şimdi kodistan yazdım buraya. Bir parantez açıyorum. Köşeli parantez açıyorum. Değer iki diyorum. Bir köşeli paranteze daha açıyorum. İndis üç diyorum. Ve noktalı virgül koyuyorum. Ee, şimdi kodistan nokta com yazdım. Ben oraya mesela şöyle yazayım. Değer ikinin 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 içer içerisinde indis üç diyelim bakalım. Şimdi bakalım ekrana. Değer ikinin içerisinde indis üç. Şimdi ne yaptık biz burada? Kodistan dizi değişkeninde değer ikiyi seçtik. Ve daha sonra değer iki dizi değişkeninde indis üçü seçtik. Mesela şöyle mesela şöyle yapsaydık array deyip hata verecekti. Daha sonra şunu print r komutuyla yazdıralım bakalım. Print r komutunda e, pire koyalım.
Ve yenilediğimiz indis bir, indis iki ve indis üç. Ne yaptık biz burada? Kodistan dizi değişkeninde değer iki dizi değişkenini aldık. Şöyle yapsaydık. Şuraya indis iki deseydik P H P gelecekti sadece. Ee, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi günler.